Türk Silahlı Kuvvetleri Foto Film Merkezi Komutanlığı tarafından hazırlanan ailelerin davet vatan toprağını kanlarıyla sulayan şehitlerimizin aziz hatıralarını anmak istiyoruz. Üsteğmen Oğuz Kağan Usta'nın babası Sayın Can Polat Usta'nın konuşması gibi Zeytin Dalı Harekatı fotoğrafları sergisinin görülmesi. Korkusuz askerler yetiştirdiniz ve biz
Bu yolda savrulan birileri var. Girmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var.
Yüzüne biraz ışık vermez.
Bayraklar.
Ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensubu bir asker olarak yurdun birçok bölgelerinde görev yaptım. Takdiri ilahi şehadet bana değil, oğluma nasip oldu. Vatan sağ olsun. Ben ağlamadım. Sizler de ağlamadınız. Evlatlarımızı şehit edenleri sevindirmedik. Sevindirmeyeceğiz. Şükürler olsun.
Dünyada yeşil. En kesif ordularımı yükleniyor. Gösterdiği vahşetlendi bir Avrupalı. Sonra melundaki tahribe müvekkel esma. Öyle müthiş.
Denizde fırtınalar kopardı elindeki ipler. Gün boyu süren bombardımana canımı dişime katarak cevap vermeye çalıştım.
Simsiyah duvar var. Sol ne çare.
En son teröristi de etkisiz hale getirme kararlılığıyla yürüttüğümüz operasyonlarda şehit ve gazilerimizin kanı yerde bırakılmadı. Bundan emin olabilirsiniz. Bırakılmadı, bırakılmayacak ve her birinizin gözyaşlarının her bir tanesinin hesabı soruldu, sorulmaya devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve asil milletimiz vefa, minnet ve şükran duygusuyla şehitlerimize, gazilerimize ve onların emaneti siz değerli ailelerine sahip çıkmaya, kederde ve kıvançta daima yanınızda olmaya devam edecektir, devam edeceğiz.
Salonda yerlerini alarak bizleri onurlandıran şehit yakınlarımıza.
Türkiye'nin bu operasyonlar ile tüm dünyaya gösterdiği kararlılık, Münbiç ve Fırat'ın doğusunun teröristlerden temizlenmesi noktasında da devam etmektedir. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Münbiç ve Fırat'ın doğusu terör örgütü PKK ve YPG ve DAEŞ'tan temizlenerek gerçek sahiplerine teslim edilecek. Sınırlarımızda bir terör koridoru oluşmasına asla müsaade edilmeyecek. Bu konuda kararlı olduğumuzda herkesin bilmesini istiyoruz.
Sade bir hadise var ortada. Vahşetler.
Türkiye bu çerçevede İdlib'de sivillerin zarar görmemesi, yeni krizler, yeni insani trajediler yaşanmaması ve tüm dünyaya yayılabilecek yeni bir mülteci akımı olmaması için yoğun çaba harcamaktadır. İdlib'de yaşayan 4 milyon civarındaki Suriyelinin, masum insanın da herhangi bir zarar görmemesi, herhangi bir şekilde rejimin zulmünden, teröristlerin zulmünden kaçmak durumunda kalarak yeni bir mülteci akımı doğmaması için de Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri diğer ilgili kurumlarla beraber elinden gelen her türlü gayreti göstermiştir, göstermeye devam ediyor. Herkes biliyor. Gururla, başımız dik, onurla. Hadi buyurun. Hadi.
Yani gelin hanımlarla böyle dost, arkadaş olmak müthiş bir şey. Allah'ın bir 60'a kadar devam.